Hayırlı günler, esenlik dolu saatler, güzel dakikalar ve anlar geçirmek üzere.
Gene paylaşmanın şeysi, yüzdesini.
Merhaba saygıdeğer izleyicilerimiz. Evet, bugün yeni bir konu ile, yeni bir gündem ile sizlerin karşısındayız. Evet, bugün koronavirüs sürecinde idari izin almada engelliler e-nabız sisteminde mağduriyet mi yaşıyor konusunu hem konuşacağız hem tartışacağız. Evet, değerli e, konuklarımız var. Süleyman Bilgili Bey Efendi var. Ümran Öztürk Hanımefendi var. Evet, hoş geldiniz, sefa getirdiniz Süleyman Bey, e, e, Dilek Ümran Öztürk Hanımefendi.
Hoş bulduk.
Evet, e, kendinizi e, tanıtmanızı isteyeceğim ben. Evet, Süleyman Bey, buyurun, söz sizde.
Kütahya Tavşanlı'dan Süleyman Bilgili ben. Ee, Kırıkkale Makine Kimya Mühimmat Fabrikası'nda makine teknisyen olarak engelli statüsünde çalışıyorum.
Evet.
İki ay oldu. Ee, bu şekilde.
Evet, e, Dilek Ümran Öztürk e, Başkanımız, Kütahya Zafer Spor Kulübü Engelliler e, Kulübümüz e, Başkanı kendisi. E, evet, hoş geldiniz, sefa getirdiniz başkanım.
Hoş bulduk Ali Rıza Bey, Süleyman Bey, hayırlı akşamlar diyorum
Artık e,
İyi akşamlar.
konuğumuza da. Ee, ben e,
Türkiye'de e, engel Türkiye'de engellilerle ilgili artık e, bir sorun yaşadığımızda direkt e, doğayan olarak sizin bilgilerinize başvuruyoruz. Bizi de kırmıyorsunuz, yayınımıza teşrif ediyorsunuz. Çok teşekkür ederiz.
rica ederiz. E, bilgimiz dahilinde e, arkadaşlarımızı da bizleri de bilgilendirmeye çalışıyoruz. E, bilgimiz e, olmazsa da edinmek için e, ön bir araştırma yapıyoruz. Soruları elimizden geldiği kadar mantık e, dahilinde yanıtlamaya çalışıyoruz. Yardımcı olmaya çalışıyoruz engelli kardeşlerimize.
Evet, e, yani burada e, esasında hani e, amacımız e, hiç kimseye sitem etmek ya da e, neticede e, bu yayınlar e, neticesinde yani konuşmak, yorumlamak, e, fikirlerin çatışmasından doğrular doğar e, düşüncesiyle e, engelli camiamızın, yani engelli olmayan e, herkesin e, Türkiye'deki e, sorunlarını e, burada e, konuşalım e, istiyoruz. Evet, e, Süleyman Bey, yani esasında e, bu programı bir nevi sizin yaşadığınız sıkıntılar vesilesiyle de e, yapıyoruz. Yani e, koronavirüs sürecinde idari izin almada engelliler e, şu anda e-nabız sistemi e, gözetilerek mi e, idari izin alıyorlar? E, ya da önceden e, e-nabız sistemi var mıydı, yok muydu? E, şöyle bir e, baştan e, şu ana kadar yaşadıklarınızı e, bize özetleyerek anlatabilir misiniz?
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Ee, bu idari izin konusu benim sıkıntım değil. Tanıdığım, e, sosyal medyada tanıdığım ve çevremde tanıdığım e, çok insanın bu e-nabız sisteminden e, şikayeti var. Şöyle anlatayım. Bu koronavirüs maalesef ülkemize girdiğinden beri e, idari engellilerin tümüyle ilgili engellilerin idari izinleri vardı. E, Mart, Nisan gibi başladı. Haziran bire kadar, bir Haziran iki bin yirmi tarihine kadar e, Sayın Cumhurbaşkanımızın genelgesiyle bütün engelliler idari izin sayıldı.
Evet.
Sonrasında e, e-nabız sisteminden kovid on dokuz risk raporu e, tanısı koyulmuş, o belgeyi getiren kronik hastalara verildi. Ama kronik hastalara verilmesinde de şart koşuldu. Nedir bu şart? E, Haziran ayından önce toplamda iki yıl içinde iki kez tanı konulması ve ilaç alınması gerekiyor. Ama e, şöyle bir sıkıntı var. Adam, e, vatandaş e, ilaç kullanamıyor. Kalp hastası. E, tanı koyulması gerekiyor. Tanı koyulduktan sonra ilaç alması gerekiyor. Bu verilen ilaçları kullanamadıktan sonra otomatikman e-nabız sisteminde gözükmüyor. Ama e, vatandaşın engelli raporunda kronik hastalık, yani kalp, akciğer, böbrek gibi rahatsızlıkları olan kişiler var. Yani burada devletimizden isteğimiz e, idari izin verilirken e-nabız sistemine değil, engelli raporundaki, vergi indirim raporundaki e, hastalıklara bakılması. Kısaca bu şekilde.
Evet, e, Süleyman Bey, e, yani Haziran'dan önce alınan e, yani raporlar bunlar e-nabız sisteminde dikkate alınıyor diyorsunuz değil mi? Yanlış anlamıyorum.
Hayır, hayır başkanım. E-nabız sisteminde kovid on dokuz risk bölümü var.
Hı hı.
Burada e, hastalıklar, kronik hastalıkların gözükmesi için Haziran'dan önce iki kez, iki yılda iki kez ya ilaç alması gerekiyor vatandaşın ya da tanı koyulması gerekiyor.
Evet.
Bu vatandaşta kalp hastalığı, böbrek hastalığı vardır. Bu en az iki kez. Böyle bir tanı koyulması gerekiyor. En büyüğü de ilaç alması gerekiyor. Ve bu anlattığım e, en küçüğü. Adam e, böbreğinden, akciğerinden e, arkadaşım var. E, ameliyat olmuş ama ilaç almamış son iki yılda. Üç yıl önce, dört yıl önce ameliyat olmuş, ilaç kullanmamış. Bir daha da hastaneye gitmemiş. Bunun engelli raporunda da var bu e, olay.
Hı hı.
Ama bu e-nabız sisteminde gözükmüyor. Hatta bir tanesi dedi ki, ben dedi böbrek nakli oldum. E, bu e, e-nabız sisteminde gözükmüyor. Yani şu ana kadar e-nabız sistemi diye bir şey yoktu maalesef.
Hı hı.
Yani bizim isteğimiz bu e-nabız sisteminin e, ortadan kaldırılması ve bütün engellilerin engelli raporuna bakılması veya vergi indirim raporuna bakılması. E-nabız sisteminde adam ameliyat olmuş ama görünmüyor. Benim kalp hastalığım var, engelli raporumda örnek veriyorum. Ama ben ilaç kullanmadığım için iki yılda bir rahatsızlık olduğu için e ben ilaç alamıyorum. E haliyle ilaç almayacağım için, rahatsızlık da olmadığı için doktora da gitmiyorum. Ama akciğer ve kalp hastalığı gözüküyor, örnek veriyorum. Bu şekilde bir sıkıntı yaşayan çok insan var. Özellikle sosyal medya gruplarında e, tanıştığımız arkadaşlarımızın.
Evet, e, Ümran Başkanım, e, siz ne diyorsunuz bu konuya?
Şimdi e, bu durumlarda biz bazı paylaşımlar paylaştık. E, sosyal medya gerek gruplarda gerek e, hesaplarımızda. E, sağlık raporları ile ilgili bu e-nabızda da e, bir sürü sıkıntılar doğdu. E, bize e, verilen e, talimatlara göre sağlık raporlarının e-nabızda işlenmiş olması gerekiyor. Engelli raporlarımızın. Sağlık raporu derken engelli raporlarımızdan bahsediyoruz. Ama kimi işlenmiş, kimi işlenmemiş oluyor.
Evet.
Bu eksiklikler e, raporların e, sürekli ve süreli olmasından kaynaklanan aksaklıklara yol açıyor. Sürekli raporu olan bir engelli e, süresiz olduğu için raporu tekrar bir daha müracaatı olmuyor. Bu e-nabız sistemi de korona nedeniyle kovid on dokuz pandemi sürecinde e, ortaya çıkması nedeniyle malum e, hastanelerde de e, ne kadar e, oluyor olmakta falan denilse de e, engelli raporu yenilemek e, ve bütün e, etkinliklerde yapıldığı gibi şu anda bir Mart'a kadar e, durağan dönem yaşamaktayız.
Hı hı.
Yani zaten insan e, koronaya yakalanmak, hastanede e, sağlıkçılarımıza da sıkıntı vermek var bir de bunun işin boyutunda.
Evet.
E, vermemek adına, biz de sağlığımızdan olmamak adına inanın hastanelere gitmeye çekiniyoruz. Zaten engelli raporları çok o, böyle e, acil olmamakla birlikte yenilenmiyor hastanelerde, yenilenemiyor. Çünkü gerçekten çok yoğun çalışıyor sağlıkçılarımız. Bu nedenle işlenmemesi nedeniyle bir sürü aksaklığa yol açıyor.
Evet.
Üstelik e, engelli olup da kronik hastalıklara sahip olanlar e, Süleyman Bey'in dediği gibi çoğu yerde gözükmüyor. Sadece engelli olarak tanı konuluyor.
Ama sadece şeker, kalp, tansiyon, böbrek hastalıklarından rapor alanlar da artık engelli sayıldığı için bu özellikle yeni e, çıkan e, talimatnamelerde kullanıma başladığından onlar da e, daha net oluyor. Biz normal e, engele sahip olan engelliler olarak bizler sıkıntı yaşıyoruz.
Evet.
Bunların e, yetkililerimizden e, ivedilikle çözüme ulaştırmasını tabii ki istirham ediyoruz. Çünkü e, şimdi engelli raporlarımıza e-nabızda bakıyoruz biz. E, bizler mesela görme engellili olmamıza rağmen e, engelli raporumuzun numarası e-nabızdaki numarayla tutması gerekiyor. Sadece numara belirtilmiş.
Evet.
Bazı telefonların özelliğinden istinade e, isim vermek istemiyorum reklama girmemek amacıyla. E, bir engelsiz vatandaş bizim e, gördüğümüz e-nabız sadece numarayı görüyor. Telefonu da tuttuğu zaman içeriği gösteriliyor. Bakın telefonun özelliğinden kaynaklanıyor bir, bu. Ama biz raporlarımızı sadece numara olarak görebiliyoruz.
Evet.
Neyin nesi neyin fesi bilmemekle beraber e, karşımızdaki e, yetkilileri de bilgilendiremiyoruz. Bu sıkıntı buradan kaynaklanıyor.
Evet.
Yani engelli raporlarına sahip olan, aynı zamanda kronik hastalığı bulunan e, arkadaşlarımız, engelli vatandaşlarımız e, bütün engelli raporlarına e, yönelik e, sırasıyla acele bir şekilde e-nabıza yüklenmesi gerekiyor. Çözüm süreci bu. Çözüm önerimiz de budur bizim.
Evet, e, Süleyman Bey, sizin ekleyeceğiniz bir şey var mı bu konuyla?
Ee, Sayın Başkanım, Ümran Başkanımın söylediğine e, katılıyorum. Yalnız şöyle bir e, sıkıntı var. Şimdi benim raporum sürekli e, e-nabız sisteminde görülüyor. Hayır, numara olarak görülüyor ama işte veriliş tarihi falan görülüyor.
Evet.
E, benim tam olarak demek istediğim bu değil. Engelli raporunun e-nabızda gözükmesi bizim işimize yaramıyor. Yani engelli vatandaşların işine yaramıyor.
Aynen.
Benim vergi, benim vergi indirim raporumda kalp, akciğer, ortopedi. Bu sadece benim raporumda. Örnek veriyorum.
Evet.
Bunu E-Devlet gözüküyor.
E-nabızda bu gözükmüyor. Ali Rıza Bey. Gözükmüyor.
Benim sürekli benim gözüküyor. Gözüken arkadaşlarımız var. Ama bizim e, sıkıntımız bu değil. E, Ümran Başkanım.
Evet.
E, e-nabızdaki e, e, kovid on dokuz risk raporu tanımlanması Tanı koyulmadığı için orada risk raporu vermiyor. Hani engelli raporuyla
Vermiyor çünkü biz, evet biz engelliler hem engele hem kronik hastalıklara sahip olsak da risk alanına, risk gruplarına girmiyoruz.
işte başkanım e, benim anlatmak
Biz bunu istiyoruz. Girme, evet, aynen. Biz e, şunu istiyoruz Ali Rıza Bey.
benim
Evet.
Engelli raporlarımıza ve kronik hastalıklarımıza sahip olmakla birlikte diğer e, sadece kronik hastalıklarla bir tutularak risk grubunda anılmak istiyoruz.
işte Sayın Başkanım benim de söylemek istediğim o. Hani benim engelli raporum var, vergi indirim raporum var.
Aynen.
Bunu e-nabızda görünüyor. Ama benim işime ve diğer engelli arkadaşların işine yaramıyor. Benim engelli raporumda kalp, akciğer gözüküyor.
Yaramaz.
Bunu e-nabıza girdiğim zaman ben rahatlıkla görebiliyorum. Ama orada ayrı bir bölüm var.
Evet.
Ee, kovid on dokuz risk tanısı dediği e-nabızda bir sistem var.
Ay,
Oraya düşmüyor.
evet.
Orada da şartı şu. Hani engelli raporunun
Ondan
Evet.
e-nabızda gözükmesi değil. Burada şartı şu.
İkisinde de gözükmesi lazım.
Son iki yılda ilaç alması.
Şart koymuşlar Ali Rıza Bey.
Son iki yılda ilaç alması ve tanı koyulması.
İki yıl, iki yılda iki sefer şey muayeneye gidip ilaç aldığı teşhisi konulması gerekiyor.
Evet.
Aynen öyle.
Bu da mümkün olmuyor.
Yani Ali Rıza Başkanım, ee, engelli raporlarının veya vergi indirim raporlarının, bizim asıl e, önemli olan vergi indirim raporumuz, bunların değerlendirilmesi engelliler açısından e, çok büyük önem arz etmekte.
Hı hı.
E, bunları istiyoruz sayın büyüklerimizden. Bu benim için değil, çok bu şekilde çok gerçekten çok e, insan kitlesi var. E, adam kişiler yani böbrek nakli olduğu halde az önce de belirttiğim gibi e, e-nabız sisteminde risk raporunda gözükmüyor.
Evet.
Bunun engelli raporu tamam var, vergi indirim raporu var ama bunu dikkate almıyor.
Zaten normalde e, Ali Rıza Bey, normalde engelli gruplarının da diğer hastalıklara mağduriyeti olmasa bile risk grubunda olması gerekiyor.
Evet.
Esas problem burada baştan başlıyor. Yani özellikle bakın görme engelliler, diğer e, Down, otistik engelliler, ortopedik engellilerin özellikle tekerlekli sandalye kullananları risk grubunda olması gerekiyor. Başka bir hastalığı olsa da olmasa da biz bunların içine de katılamıyoruz.
Katılamıyoruz Sayın Başkanım.
Bizler, bizler çalıştığımız, evet, çalıştığımız yerlerde bu risk grubunda olmadığımız için normal vatandaşlarla e, amirlerimizin inisiyatifi var sağ
Raporda
Evet.
olsunlar. Devletimizin de inisiyatifi var ama ne olursa olsun mevzuata takıldığımızdan dolayı e, bu burada sıkıntı yaşıyoruz.
evet.
Ö- özellikle e, mesela görme engellilerde sosyal mesafe Hijyeni sağlayabiliriz biz. İnsan kişiseldir. Engelli olsun olmasın hijyeni sağlamak kendi elindedir.
Hı hı.
Ama biz görme engelli olduğumuz için karşımızdakinin bize yakınlığını göremeyiz. Ve dokunarak hareket ettiğimiz için Covid'li kısımlarda sürekli elimizde bir mendil ya da e, kolonya ile devamlı yıkanmak zorunda kalıyoruz. Ellerimizi, yüzümüzü. Tabii ki bu e, sıklıkla yapılacak ama biz devamlı dokunan bireyler olduğumuz için bunu da her zaman yapma imkanımız olmuyor her yerde. Artı e, diğer engelli gruplarda da işe giderken tekerlekli sandalye kullananlar tekerlekli sandalyelerine akülü olmamakla birlikte kendileri yürütmek zorunda kalıyorlar manuel olduğu için. Bu da elleriyle temas ediyor, sıkıntı.
Evet.
İkin, üçüncüsü e, otistik ve Down sendromlu e, zihinsel engelli kardeşlerimiz de aynı şekilde sosyal mesafeyi koruyamıyorlar. Çünkü çok candan ve samimi engel durumuna sahip insanlar ve çocuklarımız.
Evet.
Aynı zamanda e, ağız ve burun mukozalarını e, sahip çıkamayan engellilerimiz var. E, ağız yoluyla da bulaşması, burun yoluyla da nefes yoluyla da bulaşması nedeniyle maskeden sıkılan, devamlı atan engelli gruplarımız var. Bakın bunlar hep sıkıntı sosyal hayatta ve çalışma hayatında. Üstelik kamuda devletimiz bize hak ve özgürlükleri gerçekten sağlamakla birlikte bu türlü sıkıntıları yaşamamız nedeniyle bazı durumlarda yetersiz kalmakta.
Hı hı. Hı hı.
Ve özel sektör, bunun üstüne basa basa söylüyorum. Özel sektördeki iş adamlarımız e, engelli gruplarımıza yeteri kadar hak temelli e, konularda yardımcı olamamakta. Çünkü e, işçi kaybı, iş ve emek kaybını düşünmeleri sebebiyle.
Evet.
Şuna ben e, geçmişten bir net örnek bir şey daha vermek istiyorum.
Evet. Evet.
iki bin ikiden itibaren Cumhurbaşkanlığı tarafından e, bir yönerge ile bir kararname genelge çıkmıştır. Kamuda çalışan engellilerimizle alakalı. üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nde ve on on altı Mayıs Sakatlar Haftası'nda on altı Mayıs, on on altı Mayıs Sakatlar Haftası'nın başlangıç günü ve üç Aralık tek gün olduğu için o gün engellilerimiz idari izinli sayılmakta. Ama biz devletten bu hakkımızı kullanmakla birlikte özel sektörde çalışan engellilerimize bu hakkımızı maalesef e, alamıyoruz.
Yetersiz kalıyoruz. Bununla ilgili de devletimizin bir yaptırım olması lazım. Yani özel sektörde çalışan engellilerimiz gerek Covid'de olsun, gerek devlet e, devletin vermiş olduğu haklarda olsun, maalesef üvey evlat statüsünde bulunmakta. Biz de bunlardan gerçekten hicap duymaktayız.
Evet. Evet. Evet Süleyman Bey, e, netice olarak yani tam olarak e, yani konuyu toparlamak gerekirse yani şunu istiyoruz e, olarak e, ne söylemek istersiniz?
Sayın Başkanım, şunu istiyoruz. Ee, engellilerin idari izin konularında e-nabızın ortadan kaldırılmasını, ellerindeki engelli ve vergi indirim raporlarındaki yazan hastalıklara bakılması. Kalp, akciğer, böbrek tarzında.
Evet.
İstediğimiz bu. İdari izin verilirken benlik bir sıkıntı yok. Bunu gerçekten sosyal medyaya girin, bu şekilde çok insanlarımız var. Ee, çalışan arkadaşlarımız da var.
Aynen, aynen.
Ee, yani sadece bunu istiyorlar. Bu benim isteğim değil. Bu e, çok arkadaşım var biliyorsunuz. Engelli arkadaşım var.
Evet.
Çok kişiyle görüşüyoruz engelli olarak. E, bunların isteği engelli raporları veya vergi indirim raporları aynı şey zaten.
Evet.
E, bunların dikkate alınması idari izinde.
Şimdi e, Süleyman Bey,
Yani bu şekilde bir e, düzenleme yapılırsa e, gerçekten mağdur olan insanlarımız var. E, hani Allah şükür benim e, sağlığım yerinde ama ben bu sene iki sefer temaslı olarak girdim. Kendimden örnek vereyim. Şu anda iyiyim Allah'a şükür.
Evet.
Hani virüs olarak, e, hastalık olarak bir şeyim yok ama e, ben çalışırken iki sefer e, virüs temaslı olarak yazıldım. Ve bunun gibi çok sayıda e, virüslü olan ve temaslı olan engelli arkadaşlarımız var.
Evet.
Ve e, Sayın Ümran Başkanımın dediği gibi hastaneye de gidemiyorlar.
Evet. Evet.
Covid tehlikesi yüzünden,
Evet.
Bu şekilde yani kısaca öz e, idari izin verilirken
yoğunluk yüzünden. Ya e-nabız kaldırılmasa bile, evet, e-nabız kaldırılmasa Ali Rıza Bey bile, çünkü e, bu takip söz konusu olması nedeniyle konulmuş bir e, şey, e, program.
Evet.
E, bu türlü bizlerin bu konuşmalarını e, kolaylaştıracak, sağlayacak bir sistem oluşturmaları gerekiyor.
Sayın Başkanım, ben e-nabızı tamamen kaldırılsın demiyorum.
Evet. Evet, aynen.
E-nabızdaki rapor sistemi yani dikkate alınmasın demek istedim.
Aynen. Aynen.
Engelli raporları dikkate alınsın.
Rapor dikkate alınmaması lazım.
Evet.
Evet.
E, ben e, çok teşekkür ediyorum e, yayınımıza katıldığınız için. Buradan e, Cumhurbaşkanlığımıza, Aile Bakanlığımıza e, bu sorunun e, çözülmesi noktasında e, adım adım atılmasını e, talep ediyoruz. E, sosyal mecrada, sosyal medyada bu sorunu yaşayan e, çok e, engelli kardeşlerimiz var. Bize yazıyorlar e, bu bağlamda. Biz de e, onların e, sorunlarını sizler aracılığıyla e, yetkililerimize e, seslendiriyoruz, sesleniyoruz. Evet, çok teşekkür ederim. E, yayınımıza katıldığınız için Ümran Başkanım, e, Süleyman Bey. E, evet, izleyicilerimize e, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
E, kendinize iyi bakın, sağ olun, var olun.
Ee, bir baş
Görüşmek üzere.
bir başka programda daha görüşmek